Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla sürpriz paket açıyoruz.
Evet. Ben ona yaptım, o da bana yaptı.
Ama üç tane yaptık ve bir iki bir tanesini o kendi bana yaptı. Diğer ikisini ben ona yaptım. İkimiz de ikimiz yaptık.
Üçüncüsünü de ikimiz beraber açacağız.
Evet. Hadi bakalım. Ben ilk ben YouTube'u açacağım ya.
Ben, ben YouTube aç, ben sana YouTube yaptım.
Hadi bakalım. Ama arkadaşlar biz biraz e, açmıştık önceden.
Ben de bunu aldım.
O yüzden e, ik- içinde iki tane var ama. Bir tane böyle bir kalp şey var. Kalpli squishy. Böyle.
Bu çok güzel, paketi çok güzel.
<gasps> Çok güzel bir pembe. Şuralarda biraz mor, morumsu.
Pembe bir tane squishy.
O gri.
Ay gri.
<laughs> Bu da pembe.
Bu da pembemiş.
Şimdi bunu ikimiz açıyoruz. Kalpli.
Evet, iç.
Çünkü kalpli olan ikimiz beraber yaptık.
Evet.
Hadi bir tanesini ben çıkardım.
Bir tanesini de ben.
Çok tatlı. Böyle bir squishy.
Benimki de böyle. Çok tatlı.
Evet, son hallerini gösterelim hemen size arkadaşlar.
Tabii ki.
Bunu da göster. Ve böyle bir tane squishy.
Ben en yakın arkadaşıyım.
Böyle bir tane.
Okuldan arkadaşıyım.
Okuldan değil, evet, anaokulundan beraber.
Anaokulundan bebeklik arkadaşıyız yani.
Evet, anaokulundan beraber beraberiz. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ama ben hayatımda hiç YouTube'a başladığımdan beri hiç yüzümü göstermedim. Ee,
Ben de biliyorum, bana da söyledi, çok şaşırdım.
evet. Çünkü e, bilmiyorum ya. Küçük olduğum için beni YouTube'dan açacaklarını düşünüyorum.
Ne alaka?
on beş yaşına kadar e, çünkü YouTuber olmamız yasakmış. Arkadaşım söyledi, Miraç diye bir tane arkadaşım.
Niye ki?
Bilmiyorum, arkadaşının çünkü YouTube hesabı kapanmış.
Ne alaka be?
Bilmiyoruz ben de. E, artık yaşayıp göreceğiz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Abone olmayı, like atmayı, çintine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Biz yanlışlıkla daha demin çünkü abone olmayı söylemeyi unutmayın diye unutmuştuk ya.